İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir modelin yapılışını anlatacağım. Hanımlar, modelimiz kolay ve güzel sıralı bir model. Altı sıralı, üstünü dilediğiniz gibi isterseniz sıralı, isterseniz de rengarenk iple yapabilirsiniz. Yeşil ipimi çok soran oluyor. 729 numarası. Diğerleri de aynı şekilde leylak ip kullanıyorum. Numaraları içinde yok. Şimdi oyamın yapılışına geçiyorum. Hanımlar, şimdi ipimi taktım. Şöyle uzun tarafını alarak zürafanın üstüne bırakıyorum. Şöyle iğnemi zürafamdan geçirdim. Bu ipim üstte kalıyor. Alttakini 1, 2 kere doladım. Yavaş yavaş çekiyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Hemen bir ileri zürafaya battım. İpim üstte kalıyor. Alttakini 1, 2 kere doladım. Bir tane zürafa yaptım. Bir ileriye bir tane daha zürafamı yaptım. Şimdi ikinci zürafama battım. Buradaki ipimi üste atıyorum. Alttakini tek dolayarak geriye gidiyorum. Şimdi tekrar batıyorum. Bir kere battım. Şuraya bir tane pırpır yaptım. Tekrar zürafama battım. İpim üstte kalıyor. Alttakini bir kere dolayarak bir tane daha pırpırımı yaptım. Şimdi tepeye çıkıyorum. İkinci pırpırımın tepesine çıkıyorum. Şöyle şuraya bir tane pırpır yaptım. Tekrar bakın bu şekilde bir pırpır yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle. İkinci pırpırımı yaptım. Tepeye çıkabilirsiniz uzun seviyorsanız. Ben çok da uzun sevmediğim için tepeye çıkmıyorum. Burada bir tane daha pırpırımı yaparak aşağı ineceğim. Şurada tam 3 tane pırpır yaptım. Zürafama batıyorum. İpimi atarak aşağıya indim. Tekrar zürafaya batıp hemen şurada bir tane daha pırpırımı yaptım. Toplamda üstte 3 tane, altta da 3 tane sayılacak kadar pırpırımı yaptım. Şimdi arasına bir zürafa, iki zürafa, 3 zürafa, 4, 5 ve 6. Hanımlar araya ben 6 tane zürafa yaptım. Dilerseniz 5 tane de yapabilirsiniz. Şimdi 7. zürafamı yapıyorum. Tekrar 7.ye battım. İpimi üstüne atarak geriye gidiyorum. Burada yine battım. Bir dolayıp bir tane pırpırımı yaptım. Bir tane daha aynı boyutta bir pırpırımı daha yapıyorum. İkinci pırpırımın içine batarak ipimi üstüne atıp tepeye çıkıyorum. Şöyle. Tepede bir tane pırpır. Aynı şekilde iki tane daha. Şöyle. Toplamda 3 tane pırpırım oluştu. Yine zürafama batarak aşağı iniyorum. Şöyle. Boyutunu tam ayarlayalım ki sırıtmasın. Yandaki pırpırımız nasılsa bunu da aynı şekilde ayarlayalım. Hanımlar modelimizin altı bu şekilde oluyor. Şimdi yine aynı şekilde 6 tane zürafa, bir tane bu şekilde yaprak yapalım. Ben videoyu uzatmamak için kalanını arkada yapacağım. Zaten 2 tane yaptık. Diğer kalan bütün yazmamız da aynı şekilde oluyor. Mantığımız aynı. Yine 6 tane zürafa yaptım. Şöyle 7.'yi yaptım. 7.'nin içine batarak geriye döndüm. Bu şekilde birazcık yapıp geliyorum hanımlar. Mantığımız aynı. Kafanız karışmasın. Hanımlar altını bu şekilde yaptım. Şimdi üst modelimize geçelim. Üst modelimi de bu şekilde ipimi, renkli ipimi taktım. Şöyle pırpırımın tepesine ipimi sabitliyorum. Bu şekilde ipimi sabitledim. Tekrar pırpırıma batıyorum. 1, tekrar battım. 2, tekrar 3, 4 ve 5. 5 tane pırpırımı yapmış oldum. Elimle pırpırlarımı düzeltiyorum. Bu şekilde kesiyorum. Şöyle. Şimdi bir tane atlıyorum çünkü kendi renginden de kullanacağım. Hemen diğerine tekrar ipimi sabitleyip aynı şekilde yapalım. Yine pırpırın içine bak. Hanımlar tekrar bu şekilde 5 tane pırpır yapıyorum. Bakın şuraya batıyorum. Bir kere doladım. Buradaki şöyle şuradaki ipi iki parmağımla tutarak ayarlayıp çekiyorum. Yine 5 tane yaptım. İpimi buradan koparıp elimden düzeltiyorum. Elimizden düzeltince oyamız güzel duruyor hanımlar. Mantığımız aynı. Yine ben buraya bir tane daha yapmak istiyorum. Tekrar bu şekilde ipimi sabitliyorum. Buraya aynı şekilde 5 tane pırpır. Hanımlar araya da mavi ipimizle yapıp gelelim. Aynı şekilde şu aralara da yapıp gelelim. Hanımlar modelimi bu şekilde bitirdim. Mavileri de yaptım. Bence gayet güzel oldu. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ötüden sonra modeliniz tam oturacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.